Bu en düşük emekli aylığı derken yani tamamlanan aylık 12.500 ama bu da dul ve yetimlerde değil. Yani Türkiye'de şu anda 16 milyon 300 bine yakın emekli var. Bunun 11,5 milyonu da yaklaşık kendi primleriyle emekli olmuş. Diğer geri kalanlar dul, yetim aylığı alan 4,5 milyon. O 4,5 milyonun aylığı da 12.500 liraya tamamlanmayacak. O kişinin aylıkları 12.500 liranın %25'i, %50'si, %75'i şeklinde hak sahiplerine verilecek. Bu nedenle dul ve yetim aylığı alan kişiler acaba bizim aylığımız da 12.500 lira mı oldu diye düşünmesinler. Onlar bir kişi sağken aylığı 12.500 liraya hak edecek düzeyde bir aylığı var ve hayatını kaybetmişse, hak sahibi yetim bir kız çocuğu kaldıysa %25, eşine %50 ya da %75 şeklinde ödemeler olacak. Yani yaklaşık 11,5 milyon kişinin şu anda kendi primleriyle emekli olmuş sağ, kendi primleriyle emekli olmuş 11,5 milyon kişinin emekli aylığı 12.500'den az olmayacak. Ama geriye kalan 4,5 milyonun 12.500'den az olacak.